Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın, sayımızı görmüş olalım arkadaşlar.
Samurai sword on my back.
Dizimizin yeni bölümünde Ferit Seyran'ı Kazım'dan kurtaracak arkadaşlar.
Don't know how to act.
Ferit'in bu yakın tavırları Seyran'ın hoşuna gidecek.
Relax.
Ama Suna olayı düzelirken Pelin ve Yusuf'un planları hiçbir zaman bitmeyecek.
Relax. Just get it.
Bu olaylardan sonra Yusuf Ferit'e Seyran'ın evliliğinin gerçek olmadığını öğrenecek arkadaşlar. Video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın. Sizleri seviyorum.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.